Emekli Orgeneral Ergin Saygun'un ameliyat sonrası yoğun bakım odasındaki ilk görüntüleri yayınlandı. Oğlu tarafından kaydedilen görüntülerde Ergin Saygun'un hekimlere ve hastane çalışanlarına teşekkür ettiği görülüyor.
Üçüncü kez kritik bir kalp ameliyatı geçiren Balyoz tutuklusu eski birinci Ordu Komutanı Ergün Saygun'un yoğun bakım odasındaki ilk görüntüleri yayınlandı.
Bu üçüncü gün
Saygun'un hasta yatağındaki görüntüleri oğlu Tolga Saygun tarafından cep telefonuyla kaydedildi ve basına dağıtıldı. Saygun yoğun bakım sonrasında çekilen ilk görüntüsünde hekimlere ve hastane çalışanlarına teşekkür etti.
başta hastanenin e, hocası olmak üzere bütün çalışanlarına bu vesileyle en kalbi teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Balyoz davasından on sekiz yıl hapis cezası verilen, daha önce iki kez ameliyat olmasına ve sağlık raporlarına rağmen tahliye edilmeyen Saygun, geçen cuma günü sabaha karşı tahliye edildi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın emekli Orgeneral Ergin Saygun'u ziyaretini insani bir ziyaret olarak değerlendirdi. Kılıçdaroğlu, olaya Ergenekon davası penceresinden bakacak olursak bu gecikmiş bir ziyarettir dedi.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Başbakan Tayyip Erdoğan'ın eski birinci Ordu Komutanı Emekli Orgeneral Ergin Saygun'u hastanede ziyaret etmesini değerlendirdi. Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın ziyaretinin insani bir ziyaret olduğunu ve eleştirilecek bir yanı olmadığını söyledi.
İnsani bir ziyaret. İnsan olarak baktığımızda bunun eleştirilecek bir tablosu yok, bir tarafı yok. Ama eğer olaya Ergenekon davası penceresinden bakacak olursak bu gecikmiş bir ziyarettir. Yapılan haksızlıklar toplumun her kesiminde ciddi tepkiler uyandırdı.
Ziyaretin toplumda rahatlama yarattığını savunan Kılıçdaroğlu, Erdoğan'a Kuddusi Okkır'ı hatırlattı.
Sayın Başbakan'ın bu ziyareti elbette ki toplumda bir rahatlama sağlamıştır. Ama bu toplum Kuddusi Okkır olayını unutmamıştır. Onu Ergenekon'un kasası olarak lanse ettiler. Hapishanede hayatını yitirdi, kimse ilgilenmedi. Ailesi cenazeyi İstanbul'a getirmek için para bile bulamadı. Yapılan haksızlıklar toplumun belleğinde yer ediyor. Sayın Başbakan'ın ziyareti insani açıdan önemli ama geriye dönüp baktığımız zaman ortadaki dram bizim unutacağımız bir dram değil.